Selamlar çikolatalı kurabiyelerin boş kanalın bir diğer boş videosuna hepiniz hoş geldiniz.
Bravo.
Alkış.
Oley!
<laughs> Çok teşekkür ederim tezahüratlar için. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, bana bir anahtarlık geldi. Böylesine güzel bir anahtarlık, Porsche'un anahtarı, anahtarlığı. Allah söyletti.
Çok güzel ama.
Dediler ki anahtarlığı veriyoruz, anahtarını sen hallediyorsun. Dedi bir sıkıntı değil. Hemen kıydım paraya, on bir bin yedi yüz U C aldım.
Bravo.
Allah cezanızı vermesin sizin. Beni övün diye getirdim buraya.
Alkış.
Allah kahretmesin ya.
Sanki biz de unutmuşuz video çekmeyi.
Şu yola çıktığım arkadaşlarıma bir bak. Neyse hiç sıkıntı değil. Hiç problem yok.
Hele bir bak.
Bugün dediğim gibi paraya kıydım. Ee, Porsche açılımı deneyeceğim.
Ben inanıyorum.
Bilmiyorum. Yani şansımız var mı yok mu?
İmkansız da otur izle.
Aynen öyle, imkansız da otur izle. Eğer ki bak şu an benimle dalga geçiyor olabilirsiniz. Ekibimden benimle dalga geçiyor olabilir. Şu an şu lobide video çekmeye çalıştığım şahıslar. Eğer ki on bir bin U
Gökçen Beste.
Çok.
C'ye Porsche çıkartırsam tüm ekibe Porsche alacağım.
Allah be zengin ol.
Ya bak bu reaksiyonlar var ya, kopartıyor ve o kadar inanmıyorlar ki on bir bin U C'ye Porsche çıkartamayacağım ama
Allah'ım. Allah'ım doğum.
Ama imkan.
çıkartacağım. Ya çıkartacağım.
Ya.
Çıkarttığımda da size Porsche alacağım. Abicim diyorum ki adamlar anahtarını o şey, aa bak yine Allah söyledi. Adamlar anahtarlığını verdi. Anahtarını al dedi.
Allah.
Alacağım.
Enekbarlar koltuğun altında.
Ya imkansız değil ama söz konusu Nisa abla olunca inanasım geliyor.
Fenalaşıyorum.
Çünkü çıkarıyor. Ama bir
Evet.
Bu sefer inancım yok.
yandan da çok kararsız kaldım.
Göreceğiz, bakacağız. Ee, o zaman şöyle bir sizinle bakalım Porsche'umuza. Çok güzel araba. Ya bir de ben videonun öncesinde yalan söylemeyeyim, bir atmıştık, denedim. Ama hiçbir şey yapamadık. O yüzden sıkıntı yok. Alacağız, buradan çıkacağız. Şimdi temkinli hızlanalım, tamam mı?
Aldık çıktık.
Aynen öyle, temkinli bir şekilde hızlanalım.
Hı hı.
Aldık çıktık. Ver bize bunu.
Ya Allah.
Verdim.
Bastım. Vermedi.
Bir de diyormuş ki çıktı.
Enti devam.
Yok oğlum, durdu.
Hala
Bunu Ramon'un şansını açıyorum.
Daha yolun başındayız.
Bakalım.
yani gerçekten benim adıma.
Ramon senin de Berat'ın şansını açıyorum.
Biraz da elektrikler girecek.
Abi bu ne? Sizin şansınız yok ha. Ben kendi şansımla en azından iki basamak ilerledim.
Oha.
Tamam, bir başarım, bir başarım diyorum. Bir basamak da gittik. Bunu Trili için açıyorum. Ver abicim, direkt tak sekize yapıştır.
Ama burada da yargıç olma.
Ah lan, bir attı.
Yaptım bunu.
Tamam, binlik bastım.
Enti enti.
Ben Porsche istiyorum. Bana ver. Anahtarımı ver.
Aldık çıktık.
Vermedi ya.
Allah Allah. Bence izleyiciler için yapıştırdım bir tane.
Allah Allah. Bir tane izleyicilere...
Bir de şey yap.
Eh.
Abla, izleyiciler içinden sonra anahtarın var ya, anahtarını tutup bir de öyle bassana.
Tamam.
Belki o zaman gelebilir belki.
Bunu sizin için açıyorum arkadaşlar. Basmadım.
<laughs>
Tamam, bir tane daha ilerledi. Abi iki bin beş yüz diyor ya.
Tamam güzel.
Bu son şansımız bizim.
Allah.
Bunu, bu videoyu beğenen, yorum yapan arkadaşlar için açıyorum.
Gözümü kapadım.
Bu da totemim. Anahtarlığımı elimde bastım. Ver bize. Alalım gidelim.
Ay.
Aa, vermedi.
Nasıl?
Nasıl? Kalbim iniyor yemin ederim.
Nasıl ya?
Ya şanssızlığın da böylesi ya. Hanginiz kalmadı?
Bir şey söyleyeceğim. Bir
Berat'ı bir lobiden atalım.
Ben yemin ederim banyo yapıp geldim.
tane aldık. Bir tane aldık.
Ne?
Aldık. Vallahi son paramla aldım.
Yemin et.
Birlik aldım.
Şaka yapıyorsun.
Allah, kıydım parayı aldım.
Helal lan.
Helal
O zaman
Biliyordum ya.
olsun be.
o zaman bizim Porsche'lar da yolda.
Allah cezanı vermesin, o vardı değil mi?
Aynen. Yes. Bütün bütün ekibi Porsche.
Evet. Evet.
Ha.
Allah.
Ya öyle çıkaracağım demekle olmuyor işler.
Ulan ya.
Nisa abla video önce size diyordu ki bir tur size bindiririm diyordu. Şimdi bizim Porsche'umuz olacak.
Ana. O zaman ben bu vişneye çürüm yavru ağzımı. O bordo bu şey. Bir renk var. Bunu alıyorum.
Üstü açık olan mı?
Yavrum.
He.
Yakut Yıldızı.
Yani ne demişler?
Bence güzel. Ben en çok bunu sevdim ben.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Onu nasıl çıkardım biliyor musun? Totem olsun diye anahtarla aldım. Elimle sıkı sıkı tuttum. Öyle çıkardım.
Ben dedim.
İçten dilemiş.
Dedim. Vallahi dedim.
O zaman arkadaşlar Allah bismillah.
Aldın çık.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun be.
Çok iyi be. En güzelini aldın.
Ruby Star aldık bunu.
Şimdi ben ben doğru mu anladım?
Şimdi sırada bizimkiler var.
Ya.
Nisa abla on bin U C'ye.
Vallahi on bin U C'ye çıkarttım.
Evet.
Harbiden he.
Vallahi çıkarttım.
Yok insanlar yüz bin iki yüz bin dedi ama
Abi imkansız de otur izle. Yemin ederim imkansız de otur izle ya.
ne yapacağım?
Bak bak. Şu yakışıklılığa bir bak. Hadi
Allah.
Totem gelince de Nisa.
oyun başlatın. Hadi oyun başlatın, turlatacağım sizi.
Üstünü de açacak mıyız?
Haydi gidelim hadi.
Ben hava almak istiyorum.
Ne atacak mıyız? Ha, atacağız canım, atacağız.
Arabanın üstünü de açalım.
Atacağız. Böyle de Saudetleri.
Olsun sıçtım.
والأسوأ يا عيلي ورا. والأسوأ يا عيلي ورا.
Ora inte e.
مش كفاية لك تكره هرب علي انت عي.
Ben Berat'ı muteledim. Nisa'yı da muteledim.
يلا كمان ليتس جو ولا هملت اي ولا يموت الليلة.
Lan bak. Oy, arabaya bakın.
Anan arvadını.
Kimin arabası o?
Bu kimin lan?
Arabaya ararım.
Param yetmedi.
Berat bunu yeni mi fark ediyorsun gerçekten?
Ama biz de içindeyiz.
Evet. Sen atlatmadığın için öyle
Abi ilk sen
Biz
gözükmüyor bu.
atlatmadın ki.
He, sen atlatınca mı arabanın içine biniyoruz biz?
Aha.
Aa.
Evet.
Ben Nisa ablanın arabası.
Adamlar geliyor hemen.
Oğlum videodayız. Bu kadar fakir olduğumuzu belli etmeyelim.
Oy o neydi be?
Aha. İki saniye yaşasak mı?
Çok hızlı.
Ay.
Bacım da beni yalnız bırakıyor sağ olsun.
Anca beraber kanca beraber reisim.
Ben araba bulmaya gidiyorum.
Nereye gidiyordu acaba?
Oo, profesyonel bir gamer.
Yok mu dört tane bulup şey yapmamız, dört tane çekmemiz?
Oy evet. Konvoy yapalım.
Ay çok güzel olur. Onay.
Help!
Aa.
Öldüm ki ben. Nasıl buluruz?
On... Bundan önce yaşaman lazım.
Önce bizim önce bizim dört tane oyuncuyu hayatta tutmamız gerekiyor.
I'm recalling a teammate.
Allah'ım yarabbim.
Benim canım bir tanem bacım.
Tamam şu arabayı alalım gelek, bekle.
Git kanka git, arkana bakma.
<laughs>
<laughs>
Ben bir tane buldum.
Açaydım kollarımı.
Reisim şurada adam koşuyor, istersen onu halledelim.
Al gel reis.
Getir abi sen onu da. üç dört tane tamamlayalım bunu.
Yarın bu garaj değil.
Ha.
Yarın bir tane.
Bura garaj değilmiş.
Olur öyle şey.
Aa!
Ya sen yolu
<laughs>
Aa!
Garajı ben size işaretledim, oraya devam edin, geliyorum.
onu biz çaldık.
Bas bas reisim.
Onlar savaş.
Go man go.
Bir şey yok, bir şey yok, korkma. Ben seni yem, yem etmem.
Very delicious.
Yavrum ağırlığı sağa verir misin?
Tabii. Sen bana kilo mu aldın demek istiyorsun?
Tövbe tövbe.
<laughs> Ya git. <laughs> Hayır canım, saçmalama.
Sana yazıklar olsun. Başka da hiçbir şey söylemiyorum.
Canım bacım, öyle bir şey demek istemedim ben ya.
Şey, biraz yavaşlar mısınız?
Aa, benim kilim geldi. Hazır mıyız gençler?
Hazırız. Oy.
Ben de yüklü değil, ben de yüklü değil.
Aşırı iyi duruyor bu arada.
Ananı arvadını.
Hayır. Kudur. Abi çok iyi duruyor.
Ya hayır.
Tralala.
Aa bir tane daha mı araba getirdi yoksa?
Ab, ab, abla bunu da değiştirir misin?
Aa, bu coin'e senk lan. Bu ne fakir fakir.
Aa bu diğeri.
Aa yanlış araba.
<laughs> Bu ne fakir fakir.
Aa, burada var.
Marked a location.
Nisa şu fakirden arabayı alır mısın?
Dur. Durun geliyorum.
Önünüzde adam gidiyor, bakar mısın?
Ya gör. Lan! O direksiyona oturan kim? Aa, Porsche'uma sıkıyor, Porsche'uma sıkıyor.
Nisa. Para verdik lan ona köpek.
Çok verdik. Ver o, ver o.
Aa. Yarın burada da adam var bu
Watch out!
He.
arada.
Allah cezanı.
Nisa da arabayı kullanmayı bilmiyor.
Ehliyetimi yeni almış olabilirim. Ama zoruma gider.
Çok içme kızım.
Bunlar bana help please.
Ya bir dur hele bir.
Ya Berat, ne zaman ayağa dikileceğim be reisim?
Vallahi abla kafama sıktılar, vurdular böyle.
Help!
Aa bak Tülay abiye de vurdu.
Aa bitti lan.
Treleleye bak.
Awesome.
Be.
Bir şey diyeceğim, bundan dört tane bulalım.
Treleley sen bak gördün, al.
Konvoy yapalım.
Al bunu.
<clears throat>
Alasın. Treleley. Ya Rabbim ya şu yola.
Dört tane araba sürmeyecek miydik?
Tamam sürelim hadi.
He?
Hayır, dört tane arabamız var, o yüzden dedim.
Abi çok zengin koktu bura.
Dört tane Porsche.
Abi şu şu konvoyun zenginliğine bak.
Abi burası çok zengin.
Dört tane Porsche değil ya. Devam edin, geliyorum.
Lan. Ayak sesi. Bir saniye, neredeydi o?
Ayak mı?
Aa evet, ayak var.
Lan.
Çarpışan arabalar.
Çarpışan araba mı oynuyoruz?
Yakıtlara dikkat edin.
Zengin çarpışması oldu, pardon.
Yakıtlarınıza dikkat edin.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
Dört.
Şuna bir bak ya.
Oğlum iki tane daha bulalım hadi.
Abi çok güzel ya.
Ben benzinlik buldum geldim.
Lan oğlum!
Daldır daldır daldır.
Bakın beni sinirlendirme, videodayım.
Lan.
Buradan sıktı az önce. Neredesin aşk? Aha gördüm. Aa burada.
Marked a location.
Teslim hazır ol. Oraya gidiyorum.
Çok profesyonel bir oyuncu. Ay arabama vurdu.
Bir şey yok, bir şey yok. Hallettik.
Awesome.
Awesome.
İyisin.
Awesome.
Oo Toki kalabalık. Dağda duralım.
Oy.
Hayırdır oğlum, para verdik ona oğlum.
Arabamızı kırdılar. Oy.
Sıkma.
O nasıl sprey? Arabamıza sıktılar.
Oo.
Neyse saldım arabayı.
Tırlay abi kaldı.
Bizi götürsen oraya. Lele'ye yardım edelim.
Direkt e, yukarıda mı durayım yoksa içeri gireyim mi?
Bizimkine oyna, bizimkine.
Çok iyi.
Allah'ım. Atlamış galiba.
Aldım
Helal, çok
Çok iyisin.
Berat'ı gideni.
iyisin.
Kaldır yavrum kendini.
Onu bitir abla istiyorsan direkt kaldırması var çünkü. Helal.
Onda yelek melek varsa çökeceğim.
Çok iyisiniz çok.
Vardır muhtemelen ya.
Var var. M G'si de var, bunun da almayacağım ya.
Var ya Berat.
Tek kişi miydi bu?
T bir kurtarmışım.
Sana bir şey diyeyim mi? Çok iyi kurtardın.
Aa, burada işaret fişeği var.
Çok iyi kurtardın.
Vallahi bana helal olsun.
I got supplies.
Silah yok.
A
Nasıl ya?
Basbaya.
Aa, harbi lan.
Atmışlardır.
Yok.
Silahlar bulutlardan
Silah,
Yok canım var.
birinde olabilir. Dikkat edin.
silah yok. Mermisi var.
He.
Şuraya vurdunuz mu?
Marked a
Mermiyi aldım ben.
Ben, ben
location.
Var var içer. Aa, botmuş.
Porsche'uma binip gidiyorum.
Beni de alın.
Bilmiyorum.
<laughs> Aa ben
Lan pingim çıktı.
Ay sesi çok güzel. Beni almadın. Beni almadın.
Harbi ses ya, iyi ya.
Diyorum ya, tam ses kasmalık bir araba.
Ya benimki bir Porsche kadar değil ama. Koyun insane.
Yani bu bacımda da var. O yüzden bacımda olduğu için beğenebilirim. Sıkıntı yok yani.
Ya ben çok acıktım ya. Testo Taylan.
Beni de alın.
Bu adamlar nerede? Aha. Oy.
Oo.
Lan adam yok dedik. <clears throat>
Nice.
Ay bir gibi bin.
Değil mi?
<coughs> Geldi geldi.
Abla kilin geldi mi?
Bitirdi kendini.
Ha tamam.
Aşağıda uçan var.
Çaldılar sandım uzaktan sıkınca.
Help!
Nereden yiyorum?
No.
Gördüm gördüm gördüm. Aa.
Ben düştüm. Yanlışlıkla.
Lan.
Aslanlarım benim be, nasıl çatışıyorlar.
Yapma onu.
Lan.
Ah be.
Watch out!
Burada iki kişiler. Bana bir şey atabilirseniz.
Ben de kalmadı.
Allah.
Bitirdiler ya.
Pusuya düştük.
Vallahi adam yok dedik, adamlara bak.
Araba takla attı.
Vallahi ya som
Vallahi billahi. Abi
Porsche'um takla.
ağzımıza.
yemin ederim hiç kimse bize bir şey yapamıyor. Bizim kendi nazarımız bize yapıyor.
Vallahi ya. Şam ağzımıza.
Porsche'um takla attı.
Gerçekten e, güzel. Yine de son anda güzel bir adam karşılaşması oldu.
Bu güzel.
<laughs> Evet, ben şimdi videoyu kapatayım. Uy, anam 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 belim belim belim. Yaşlanmışım kızlar.
Ne ne?
Kızlar yaşlandı. Evet, çikolatalı kurabiyelerin bir videomuzun da sonuna geldik. Ee, biraz bol şanslı bir video oldu. Ee, Porsche'umuzu aldık. Hanemize, galerimize hayırlı olsun diyoruz. Ve biz artık gidiyoruz.
Bravo.
Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz de like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bye.